Gece gündüz çalışıyor bu komisyon. 24 saat buradalar yani.
Hanımlar beyler, çok değerli Karahisar TV izleyicileri, şu anda 112 Çağrı Merkezi binasının yanındaki AFAD binasındayız. Yanımızda bir gönüllü var, deprem bölgesine gidecek bir gönüllü. Öncelikle sizi tanıyalım, buyurun.
Ahmet Albayrak ben.
Ahmet Bey, göreviniz, mesleğiniz nedir acaba?
Devlet Demiryolları'nda tren teşkil işçisi olarak çalışıyorum. 3 gündür sosyal medyadan yoğun bir şekilde elimizden gelen her türlü yardım isteklerini ulaştırmaya çalışıyoruz. Tırlara yardım yüklüyoruz. Hala yani şu an saat 12.18, 9 Şubat bugün. Benim bölgedeki arkadaşlarım burada insan yardımı da lazım diyor. Araç yardımı da lazım diyor. Artık yani hani oradaki durumun vehametini tamamen burada anlatmak doğru olmaz ama şu an hala durum kötü. Biz de bugün kurum vasıtasıyla veya gönüllü olarak nasıl bir görevlendirme yaparlarsa gitmek istiyoruz. Şu an orada her türlü yardım ne gerekiyorsa yapmak için oraya gideceğiz.
Sizler biraz önce gördüm, yaklaşık 5-6 kişilik bir arkadaş grubusunuz. Hepiniz başvuruda bulundunuz. Gideceksiniz ve anladığım kadarıyla gün içerisinde bugün yola çıkacaksınız. Hangi duygularla, hangi hislerle gidiyorsunuz? Arkadaşlarınızla birlikte nasıl toplandınız? Bu süreci bize anlatır mısınız?
Ya şimdi şöyle, bizim kurumdan giden arkadaşlardan yarısı geri döndü psikolojik sıkıntılar olduğu için. Sandığınızın ötesinde bir olay var. Kıyamet kopmuş gibi. Yani anlatamıyorum her şeyi. Videolar geliyor, ses kayıtları geliyor. Biz de gideceğiz. Yani gidebilen gelsin, AFAD birimleriyle koordineli bir şekilde biz de şu an buradayız. Ellerinden geleni yapsınlar. Yani hani bu saatten sonra orada afetin altından canlı bir şey çıkarmak, insan çıkarmak, hayvan çıkarmak mucize olur. İnşallah bunu gerçekleştiririz. Umutlarımız bu yönde yani.
Çok teşekkürler gerçekten. Size de ne denir gerçekten bilmiyorum. Başarılar dilenmez. Hani kolay gelsin denmez. Sadece dua edeceğiz. Çok sağ olun gerçekten.
Rica ederim.